Üç havuzumuz var. Bir yarı olimpik havuzumuz, bir aqua havuzumuz, bir de çocuk havuzumuz. Yarı olimpik havuzumuz. Boyları 1.70'e 2.15. Aqua'nın 1.40, 1.20. Çocuk havuzumuz 50 santim olup bugün hayırlısıyla halkımızın kullanımına sunacağız. Yaz aylarında yaklaşık 800 ila 1000 arası vatandaşımız geliyor kullanıma.
Bunu temizliğini nasıl sağlıyorsunuz?
Temizliği akşam 6'dan sonra kapattıktan sonra ilaçlama. Sonra robotlarımız var. Havuz robotlarımız. Havuz robotlarımız sabaha kadar tabanda olan bütün pisliği şeyi alıyor. Motorlarımız sabaha kadar devamlı çalışıyor temizlikte. Günlük ilaçlamamız sabah, öğle, akşam periyotlarında da devam ediyor. Ve günlük numune, su numunelerini alıp günlük ölçümlerimizi devamlı yapıyoruz.
Attı mı?